Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Hilal Kebap farkı ile şehriyeli pirinç pilavı yapmasını göstereceğim. Malzemelerimiz yıkanmış olan 1,5 su bardağı pirinç, şehriye, olmazsa olmazımız tereyağı. Şu anda tenceremize sıvı yağımızı koyduk. Şöyle gösterebilirim. Sırada şehriyemiz var. Şehriyemiz kızarana kadar kavuruyoruz arkadaşlar. Şehriyemizi kızartmaya devam ediyoruz. Kavuruyoruz çok güzel bir şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şehriyemizin rengi değişmeye başladı. Çok fazla beklemeden hemen pirincimizi koyuyoruz. Arkadaşlar ben kavurarak yapıyorum. Pirinci de çok güzel bir şekilde kavuracağız. Pirinci de bu şekilde kavuruyoruz. İçlerinde böyle birkaç tanesinin rengi değiştiğinde kavrulduğu anlamına geliyor. Kavurma esnasında tuzumuzu atıyoruz. Tuzu isteğe göre ayarlayabilirsiniz. Tuzumuzu attıktan sonra tereyağımızı kavuruyoruz. Ve güzelce tereyağı eriyene kadar karıştırıyoruz. Çünkü artık pirincimiz güzelce kavruldu. Arkadaşlar güzel pilav yapmanın sırrı bunu güzel kavurmaktır. Bunu unutmayın. Evet, en son olarak sıcak suyumuzu koyuyoruz. Ve kaynamaya başladı. Zaman kaybetmeden hemen ağzını kapatıyoruz. Evet, pilavımız suyunu çekti ve ilk karıştırmasını yapıyoruz. Ve dinlenmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Pilavın servisi hazır. Afiyet olsun.